Peygamberin hayatını çok iyi bilmek lazım. Çünkü hayretiniz artıyor. Öğrendikçe şaşkınlığınız ve hayretiniz artıyor. Yani nasıl böyle bir kul olabilir diyorsunuz. Bu kadar mütevazi, bu kadar Allah ona bütün lütufları sunduğu anda benim günahlarım affolur mu diyebilen, hala kendini günahkar görebilen bir inanılmaz kuldan bahsediyoruz. Bu kadar mı yok? Bu kadar mı hiç? Bu kadar mı kendi aklı ve idrakiyle hareket etmeyip tamamen her şeyi Allah'ına teslim etmiş bir sultan? Peygamberin bize getirdiği en büyük mucize bu dünyada yaşamanın her anının Allah için kutsal olduğunu bize öğretmesidir. Yeter ki Allah'ın istediği gibi yaşayalım. Ha, bu ne kadar mühim bir şey. Hiçbir şeyden vazgeçmek zorunda değiliz haram olmayan. Yeter ki Allah'ın istediği şekle sokalım onu. Mesele bundan ibaret. İşte bunu bize peygamber öğretti. Ve o zaman ona karşı meyliniz artıyor, öğrenme isteğiniz artıyor, benzeme isteğiniz artıyor. Ve mesela öfkeleneceksiniz, öfkelenemiyorsunuz. Nasıl öfkeleneyim diyorsunuz. O bana bunu öğretti ki yapan yaptıran Allah. Kime öfkeleneyim ben şimdi?